Evet, hepiniz yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber e, supplement ürünlerinin kullanımları ile alakalı bir video çekmek istiyorum. Açıkçası bu videoyu çekmemin temel nedeni yeni başlayan sporcular için ve ürünlerin hani nasıl kullanılacağını bilmeyen insanlar da var aynı zamanda. <clears throat> Bunlarla alakalı sizlere kısa kısa ürünlerin nasıl kullanmanız gerektiği ile alakalı, ne zaman kullanmanız ile gerektiği ile alakalı, nasıl vesaire hepsini soru işaretlerinizi gidererek bu videoda sizlere cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle protein tozuyla başlayalım dostlarım. Şimdi tabii ki de e, genel olarak Türkiye'de bilinen en büyük yanlışlık antrenman sonrası protein tozu kullanımıdır. E, açıkçası hani antrenman sonrasında protein tozu kullanmanızın çok büyük bir mantığı yok. Genellikle antrenman öncesi kullanıldığı zaman antrenman öncesinde alınan bir protein tozunun içerisindeki aminoasit değerleri vesaire sizlerin antrenman esnasındaki performansınızı, antrenman öncesi almanız gereken belirli miktardaki proteini karşılayacağından dolayı sizin protein tozu antrenman öncesi kullanmanız en mantıklı yöntemi olacaktır. Şahsi tavsiyem otuz gramlık bir whey protein için üç yüz elli ya da dört yüz milimlik bir kullanım genellikle yeter olacaktır. Kesinlikle su ile kullanmanızı ben size tavsiye ediyorum. Süt ile kullanırsanız kanı karışma hızı yavaşlayacaktır ve sindirim sistemini ne yazık ki yoracaktır. Dediğim gibi antrenmana başlamadan yarım saat önce bir ölçek otuz gramlık bir whey proteini üç yüz elli veya dört yüz milimlik bir suya çalkalayıcı yardımıyla, yani shaker yardımıyla çalkalayıp tüketimini gerçekleştirebilirsiniz. Aminoasit kısmına gireceksek eğer dostlarım, burada da tabii ki de belli başlı ürünler mevcut. En popüler olan ürünlerden sizlere ben bahsedeceğim. Çünkü aminoasit dediğimiz zaman çok ince detayına kadar inen ürünler var tabii ki de. B C A A ve E A A yani esansiyel aminoasit kombinasyonlarından sizlere bahsedeceğim. B C A A'ları arkadaşlar antrenmanınıza başlamadan önce, antrenman esnasında ya da antrenman sonrası şeklinde kullanımlar yapabilirsiniz. Eğer bir protein tozunuz yoksa benim nacizane tavsiyem antrenmanınıza başlamadan on beş veya yirmi dakika önce yine bir ölçeklik ürünü üç yüz elli ya da dört yüz milim suya karıştırarak tüketimini sağlayabilirsiniz. Buradaki temel amaç yine antrenmana başlamadan antrenman esnasında sizlere performansı ve bir nebze de olsa güç artışını desteklemek amacıyla kullanım sağlayabilirsiniz. Antrenman esnasında kullanımlara bakıldığı zaman açıkçası çok büyük bir avantajı yok. Tamamen tercihle alakalı bir durum. Ben bu kullanım şeklini ben açıkçası tavsiye etmiyorum sizlere. Çünkü sindirim sistemini yormanın bence çok büyük bir mantığı yoktur antrenman esnasında. Midenizin boş olması, vücudun sindirim ile alakalı uğraşmaması gerektiğinden dolayı ben genellikle antrenman öncesi ya da antrenman sonrası kullanımları daha çok tavsiye ediyorum. Aminoasit kısmına bakıldığı zaman gene en popüler olan ürünlerden bir tanesi E A A yani esansiyel aminoasit kombinasyonları. Bu ürünler dostlarım açıkçası temel mantığı zaten antrenman esnasında sizlere performans artışı desteklemesi ve benzeri faktörlerde destekte bulunmasıdır. Tabii ki yine bu ürünün kullanım şeklinde bakıldığı zaman B C A'yı kullandığımız gibi gene kullanım sağlıyoruz. Fakat antrenmana başlamadan yine on beş ya da yirmi dakika önce kullanım yaparak bu işlemi gerçekleştirmenizi ben size tavsiye ediyorum. Ki yine antrenman esnasında sizlere performans artışında destekte bulunması adına. Gene ben size ürünleri yine anlatmaya devam edeceğim ama buradaki farkı anlamanızı istiyorum. Biz antrenman esnasında midemizi, bağırsaklarımızı boş bırakmamız gerekiyor ki vücudun sindirimiyle uğraşmaması adına özellikle bir tarafınıza not edin. Yine amino asit kısmına bakıldığı zaman tablet olabilir, likit versiyondaki ürünler olabilir. Ee, bu tabii ki hani kullanımlarla alakalı hani marka marka gidersen bu video kesinlikle bitmez. Hızlı bir şekilde anlatmam gerekiyorsa arkadaşlar, tablet amino asitlerde antrenmana başlamadan otuz ya da kırk beş dakika arasında bir kullanım yapmanız gerekmekte. Çünkü bu ürünün işte mideden asidinden geçecek, bağırsağa kadar uzanacak büyük bir yolu var ve kapsül olduğu için ya da tablet olduğu için emilim ya da sindirim süresi bir tık daha uzun olacaktır. Fakat eğer toz formundaysa eğer bu ürün genellikle on beş dakika yirmi dakika eğer genç bir bireyseniz e, sindirim sisteminden zaten geçecek ve vücut onu kullanmaya başlayacaktır. Likit versiyonda ise zaten çok nadir bulunan ürünler mevcut piyasada. Genellikle weider ürünlerini zaten burada görebiliyoruz likit formdaki ürünlerde. Eğer likit formda bir ürün alacaksınız da yine antrenmana başlamadan on beş ya da yirmi dakika önce kullanım yapabilirsiniz. Ki zaten likit formdaki ürünler çok çok daha hızlı sindiriliyor ki ürün zaten sıvı formda olduğu için zaten hazır bir ürün. Hazır bir ürün kullanmış oluyorsunuz. Gelelim kilo ve hacim kısmına, yani gainer'lar, karbonhidrat tozları ya da Vitargo, maltodextrin tarzı ürünlerden bahsedeyim sizlere. Şimdi gainer'a bakıldığı zaman arkadaşlar kilo aldırıcılara e, açıkçası çok fazla farklı markalar var ve çok fazla değişik ölçeklendirmeleri mevcut. Ölçek ne olursa olsun hiç fark etmeksizin sizlere ben bunu söylüyorum. Antrenmanın olduğu günlerde bir ölçeği yani bir servisini antrenmana öncesine getirin. Fakat antrenman öncesine getirdiğiniz zaman kesinlikle süt ile kullanmayın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kana karışma süresini hızlandırmak istiyorsanız eğer kesinlikle su ile tüketim yapın tüm supplement ürünlerinde. Bir tane servisini antrenman öncesine getirdiniz. Antrenman günleri. Bir servisini ise diğer porsiyonundan bahsediyorum. Akşam yatmadan önce kullanım tarzında yapabilirsiniz. Fakat akşam yatmadan önce kullanacağınız süre zarfında süt ile tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada özellikle hızlı bir şekilde kana karışmasının çok büyük bir yöntemi, e, mantığı yok. Ve aynı zamanda tabii ki de kalori miktarını yükseltebileceğinden dolayı aynı zamanda protein. E, bundan dolayı da süt ile tüketmenizi tavsiye ederim. Gelelim Vitargo'ya dostlarım. Vitargo çok güzel bir karbonhidrat kaynağıdır. E, bakıldığı zaman hani ürünün kullanım şekline genellikle aromasız bir ürün olduğu için herhangi bir ürünle kompleks yani mixlenerek kullanabilecek tarzda bir üründür. Benim nacizane tavsiyem yine aynı şekilde antrenman öncesi ve sonrası kullanımlar çok mantıklı olacaktır. Ya da çok ufak bir farkla antrenman esnasında da kullanılabilir. Çok patlayıcı güç e, kullanan biriyseniz, yani bir powerliftingseniz ya powerlifter iseniz E, ya da bir örnek veriyorum crossfitçiyseniz ya da e, çok sert bir hardcore bodyciyseniz eğer dostlarım, antrenmanın ortasında gidip tüketip daha sonradan antrenmana dahil edebileceğiniz bir üründür. Çok güzel bir karbonhidrat kaynağıdır. Fakat benim yine tavsiyelerime bakılacaksak eğer e, antrenmana başlamadan önce kullanabilirsiniz. Ortalama e, otuz dakika öncesinde ya da yirmi beş dakika öncesinde olabilir. Antrenman esnasında bakıldığı zaman şu şekilde yapabilirsiniz. Benim yine tavsiyem sizlere. Antrenmana çok fazla yorulduğunuz zaman, yani çok şiddetli bir e, setten çıktınız ya da şiddetli bir kas grubunu bitirdiniz. Diğer kas grubuna başlayacaksınız ve çok büyük bir bitkinliğiniz var. İşte bu süre zarfında gidip e, dolabınızdan Vitargo'yu kullanıp tekrardan antrenmana devam edebilirsiniz. Bu da çok mantıklı bir kullanım tarzı. Ya da antrenman sonuna geldiniz. Artık antrenman bitti. Yine çok bitkinsiniz, yorgunsunuz. Bu süre zarfında yine Vitargo'yu kullanmak çok çok mantıklı olacaktır. Çünkü toparlanma sürecinizde sizlere destekte bulunacaktır. Yine bir diğer karbonhidrat kaynağımız olan maltodextrinin sizlere kullanım tarzını bahsetmek istiyorum dostlarım. İşte e, futbolcu olabilirsiniz, basketbolcu olabilirsiniz, e, işte örnek veriyorum tenisçi olabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek uzun süreli, yani örnek veriyorum bir buçuk, iki saat hatta üç saate dayanabilecek bir uzun bir antrenmanınız varsa kesinlikle kullanabileceğiniz çok mantıklı bir karbonhidrat kaynağıdır. Kullanım, bak, kullanım şekillerine bakıldığı zaman yine antrenman öncesinde ya da antrenman esnasında bitkinlik artmaya başladığı zaman kullanabileceğiniz bir gıda takviyesidir. Hızlı emilen ve uzun bir şekilde sizlere enerji sağlayan bir karbonhidrat kaynağıdır. Yine bu ürünleri antrenman öncesi olacaksa antrenmana başlamadan yirmi ya da otuz dakika öncesinde, antrenman esnasında ise bitkinlik başladığı zaman yine aynı şekilde kullanabileceğiniz bir üründür. Ürün aromasız olduğu için genellikle bu şekilde çünkü satılmaktadır. Bir meyve suyu yardımıyla da tüketebilirsiniz. Bir amino asit, aromalı bir amino asitle e, karıştırarak da tüketebilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun teşkil etmez. Bu bir B C A olabilir, bu bir esansiyel amino asit olabilir, bu bir sadece glutamin olabilir gibi gibi ürünleri e, mixleyerek kullanım yapabilirsiniz. E tabii ki amino asit kısımlarına değinirken az önce bahsettiğim glutaminin de ben sizlere kullanım tavsiyesinde bahsedeyim. Çünkü onu atladım, e, yanlış olur. Çünkü çok önemli bir amino asit aynı zamanda. Kanımızda en yüksek değerde bulunan bir amino asit olan glutamin, e, toparlanma sürecimizde çok fazla bizlere destekte bulunan bir e, amino asit grubudur dostlarım. Günde on beş yirmi grama kadar kullanım yapabilirsiniz ve kullanımı aşmadan da tüketim yapmaya devam edebilirsiniz aynı zamanda. Kullanım şekillerine bakıldığı zaman antrenman sonrası ya da gece yatmadan önce kullanımlar yapılabilmektedir. Benim yine sizlere tavsiyem, dilerseniz antrenman sonrası olabilir ya da akşam yatmadan önce kullanım tarzı yapabilirsiniz. Hani bu tarz ürünlerde özellikle bir suyu karıştırıp hani çalkalayıp tüketmek bence çok fazla mantıklı değil. Çünkü ürün hani Gramajına bakıldığı zaman eğer iki buçuk gramla beş gram arasındaysa eğer bu ürünü bence direkt ağzınıza atıp arkasından su içerek tüketim sağlayabilirsiniz. Fakat ürün on gramın üzerine çıkıyorsa, yani on beş gram üzerine çıkıyorsa bence bundan sonra bir su takviyesiyle eğer tüketim yaparsanız daha mantıklı olacaktır. Evet, gelelim L-karnitinlere. L-karnitinler dostlarım tabii ki de antrenmana başlamadan kullanılacak olan ürünlerdir. Ee, özellikle antrenman esnasında ya da antrenman sonrasında kullanmanızın bir mantığı olmayan ürünler diyebilirim. Ürünün formuna bakıldığı zaman hem tablet hem e, kapsül ya da e, sıvı formda da mevcuttur. Genellikle Türkiye'de sıvı formu daha popülerdir. <clears throat> Eğer ürün bir kapsül formundaysa antrenmanınıza başlamadan e, yirmi beş ya da otuz dakika önce kullanmanızı ben size tavsiye ederim. Eğer ürün likit formunda ise yine antrenmanınıza başlamadan on beş ya da yirmi dakika önce kullanım yapabilirsiniz. Günlük kullanım dozajına bakıldığı zaman iki bin miligram ile üç bin miligram arası gayet yeterli bir seviyede. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken çok özel bir husus yok L-karnitin diyebiliriz. Tabii ki yağ yakıcı sekmesinde termojenik yağ yakıcılar da aynı zamanda mevcut dostlarım. Hani markadan markaya çok fazla ürün değiştiği için ve çok fazla kullanım şekli değiştiği için yine çok özellikle değinemeyeceğim bir ürün olacaktır bu termojenik sekmesi. Yine ama bakıldığı zaman kullanım şekillerine e, marka fark etmeksizin yine antrenmanınıza başlamadan, özellikle kardiyonun yoğun olduğu bir antrenman şeklinde antrenmanınıza başlamadan tabletse, ki zaten bu tür ürünler genellikle tablet ya da kapsül formunda olmaktadır. otuz dakika öncesinde ya da yirmi dakika öncesinde ürünü kullanıp daha sonrasında antrenmanınıza gidebilirsiniz. Fakat yine benim tavsiyem özellikle ağırlıklı ağırlık çalıştığınız bir idman değil, daha çok kardiyovasküler ya da kardiyonun yoğun olduğu bir günde kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Evet, bir diğer ürünümüz ise yine yağ yakıcı sekmesinde olan C L A, yani konjuge linoleik asit. Birazcık telaffuzu zor olduğu için bakmak zorunda kaldım. Dostlarım, C L A'ların kullanımı bakıldığı zaman genellikle öğünlerinize başlamadan önce kullanılan bir gıda takviyesidir. Fakat burada kalıtsal yağları bloke ederek yağ yakım sürecinde sizlere destekte bulunması gerektiğinden dolayı özellikle öğlen ve akşam yemeklerinden önce kullanılması daha mantıklı olacaktır. Marka fark etmeksizin markanın belirttiği bir servisindeki tablet sayılarına göre öğününüze başlamadan otuz ya da kırk beş dakika önce öğlen yemeği öncesi ve aynı kullanımı da akşam yemeği öncesi yaparak kullanımı yapabilirsiniz. Gelelim yine çok önemli bir konu olan performans arttırıcılar, tetikleyici aminoasitler ya da kafein benzeri ürünler. Benim en çok sevdiğim kategori olan pre-workoutlardan bahsetmem gerekiyorsa dostlarım, tabii ki de marka yine fark etmeksizin antrenmanınıza başlamadan on beş ya da yirmi dakika önce bir servis kullanmanızı tavsiye ederim. Fakat burada dikkat etmeniz gereken çok büyük bir husus var. Eğer kalbinizde bir problem varsa, genetik olabilir, tansiyonunuz var ise yine genetik olabilir. Bu veya benzeri kardiyovasküler bir probleminiz var ise bu ürünleri kullanmadan önce kesinlikle bir doktorunuza danışmanızı tavsiye ederim. Eğer e, siz günlük e, çok yüksek seviyelerde kahve tüketen biriyseniz, çay tüketen biriyseniz, yani kafein ile alakalı bir problem yaşamıyorsanız herhangi bir sorun olacağını ben düşünmüyorum. Ama yine tedbirli bir şekilde Belirtilen porsiyonu aşmadan kullanmanız daha mantıklı diyebiliriz. <clears throat> Yetişkin bireylerde zaten dört yüz miligramlık bir kafein sınırı bulunmakta. Fakat bunu aştığınız değerlerde ne yazık ki çarpıntı, terleme, uykusuzluk, depresyon ya da depresif hissetme gibi yan etkileri hissedebilirsiniz. Ben pre-workout ürünlerini elbette ki seviyorum fakat tekil olarak pre-workout ürününüzü kendinizin yapması bence daha mantıklı olacak. Çünkü e, baktığınız zaman pre-workout ürünü bir homojen şekilde mixlenmiş bir ürün olarak sizlere satılmakta ama bir servisinde elbette ki bir sapma payı olacaktır. Yani siz bir servisinde arkasında iki yüz miligram kafein yazıyorsa yüzde yüz iki yüz miligram kafein alamazsınız. Bunun belki yüz seksen miligram olabilir ya da üç yüz miligram olabilir ya da daha az ya da daha fazla olabilir. Burada sapma payını engellemek için diğer yine konumuza değineceğimiz olan tekil amino asitleri, tetikleyici amino asitleri satın alarak kendi pre-workout'ınızı yapmak daha mantıklı olacaktır. Bu ürünlere baktığımız zaman beta-alanin olabilir, sitrulin olabilir ya da sitrulin malat olabilir, arginin olabilir, arginin A K G olabilir ya da arginin H C L formundaki versiyonları olabilir. Bunun dışında tabii ki de kafeini tekil olarak satın alarak da bu ürünleri kombinasyon şeklinde yapabilirsiniz. Ürünün içerisindeki e, tetil, tekil aminoasitleri tek servisinde aldığınız için arkasını yazan profil neyse yüzde yüz o değerde almış olacaksınız. Yine bu tarz ürünleri mixleyerek kullanım şekilleri bakıldığı zaman da aynı zamanda pre-workout'ta kullanıldığı gibi yine antrenmanınıza başlamadan on beş ya da yirmi dakika önce kullanım yapabilirsiniz. Evet, yine çok popüler olan bir supplement, yani kreatin. Benim en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Kullanım şekline bakıldığı zaman açıkçası çok büyük bir önemi yok. İstediğiniz zaman diliminde alabilirsiniz. Çünkü bilimsel deneylere ya da çalışmalara bakıldığı zaman gerçekten zamanın hiçbir önemi olmadığı zaten kanıtlanmış olan bir amino asittir. Fakat belli başlı çalışmalar antrenman sonrası kullanımlarında ya da antrenman öncesi kullanımlarında yapıldığı zaman yine performans artışında ya da kas kütlesinin artışında belli çok küçük yüzde birlik oranlar olabileceği gözlemlenmiş. Açıkçası benim yine sizlere tavsiyem antrenmanınıza başlamadan ve antrenman sonrası kullanımlar çok mantıklı olacaktır. Ürünü kesinlikle bir suya karıştırıp kullanma gibi durumunuz yok. Ben bu şekilde kullanımlara kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü kreatin çok değerli bir amino asittir ve en küçük miligramına kadar sizin bu ürünü kullanmanız gerekmekte. Yani kısaca bir ölçüye alıp ağzınıza atıp arkasından su içmeniz en mantıklısı olacaktır. Bu şekilde kullanmaktan kesinlikle şaşmayın diyorum sizlere. Kullanım şekline bakıldığı zaman antrenmanınıza başlamadan yarım saat önce iki buçuk gram, antrenman sonrası ise direkt hemen sonrasında iki buçuk gram şeklinde yapabilirsiniz. Günlük dozajına bakıldığı zaman ortalama beş gramlık dozaj gayet yeterli bir seviyede. Fakat profesyonel bir sporcuysanız eğer günlük on gram, on beş gram ya da powerlifter bir sporcuysanız eğer günde yirmi beş grama kadar kullanım yapabilirsiniz. Bu ürünü kullanırken dikkat etmeniz gereken tek husus günlük kilo çarpı olarak su almanız gereken değeri tutturmanız olacaktır.
Böbrek üzerindeki etkisinde ya da böbrek üzerinde olumsuz bir etkisi olduğundan dolayı söylemiyorum. Ürünün mantığı olarak kas hücreleri üzerinde su toplayacağından dolayı siz bu üründen verim almanız için su tüketmeniz şart. Vitamin sekmesine geldiğimiz zaman dostlarım gerçekten çok büyük bir havuz. Yani buradan sizlere tek tek A vitamini, E vitamini, D vitamini gibi önemli vitamin gruplarını anlatmaya kalkarsak gerçekten bu video çok uzayacaktır. Ben sizlere belirli olarak en çok tüketilen e, vitamin sekmesindeki ürünlerin kullanım şekillerini bahsetmek istiyorum. İlk ürünümüz multivitamin olacak. Marka fark etmeksizin markanın sizlere sunduğu porsiyon değeri olarak sabah kahvaltısından sonra bir servisini kullanım yapabilirsiniz. Neden aç karnına tüketmemelisiniz? Eğer aç karnına tüketim yaparsanız dostlarım mide bulantısı ya da baş dönmesi gibi tuhaf yan etkiler alabilirsiniz. Sabah kahvaltı sonrasında kullanılmasının nedeni ise güne daha zinde başlamanızın temelidir diyebiliriz. Bunun yanı sıra ise omega üçlere bakacağız. Omega üçlere bakıldığı zaman dostlarım genellikle akşam yatmadan önce alınanlar daha mantıklı olacaktır. Vücut testosteron yapmak için sağlıklı yağ asitlerine ihtiyacı var ve bu asitleri de sizin en mantıklı yöntemi olarak akşam yatmadan önce vermeniz ve testosteron üretiminde destekli bulunması için bu şekilde kullanım yapabilirsiniz. Z M A'nız var ise Z M A'ları biz yine akşam yatmadan önce kullanımlarını tavsiye ederiz. Fakat Z M A'nın formlarına bakıldığı zaman çinkonun oksit olmaması ya da magnezyumun yine oksit formda olmamasını ben sizlere tavsiye ederim. Çünkü oksit formundaki alabileceğiniz verim gerçekten çok düşüktür. Bundan dolayı da özen göstererek ürün kullanımına devam edebilirsiniz. Evet, değinebileceğimiz açıkçası yine çok fazla ürün var. Çünkü supplement dünyası çok fazla geniş, çok ince cincığı var. Yani tekil olarak ürün alabileceğiniz çok fazla ürün var. Ee, burada ben sizlere genel olarak insanların en sık kullandığı supplementleri ben değinmek istedim. Kullanım şekilleri olarak ya da nasıl kullanabilirsiniz ya da hangi porsiyonları kullanabilirsiniz gibi gibi e, verimlerini ben size anlatmaya çalıştım ya da kullanım tarzlarını anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı ve faydalı bir video olduğunu ben düşünüyorum sizler için. Tabii ki de bu video esnasında kesinlikle on beş yaşını doldurmayan hiçbir bireye ürün ya da ürün tavsiyesinde bulunmamaktayız. Eğer on beş yaş altında bir bireyseniz bu ürünleri kullanmadan önce bir doktorunuza ya da hekiminize sorarak onay aldıktan sonra kullanmanızı ben sizlere tavsiye ederim. Evet dostlarım, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum. Ciao.